Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır kaç. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın kenar. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik. Anlayacağın hırsız değil. Halledeceğim. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım siz. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım, buldum anahtarını. Vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim, şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi, vermedim ilgimi. Piyasayı.
Kaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi, hatun istedi vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik, anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim. Piyasayı kaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi, hatun istedi vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar. Piyasayı kaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi, hatun istedi vermedim ilgimi. Saçın kenarlar sıfır, kaşlar hep çizik, anlayacağın hırsız biri. Halledeceğim. Piyasayı kaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını.
Why don't you say it, baby? Not like I don't mind, but we're so toxic lately. Don't you waste my time. Who you been fucking faking like I'm out of sight? This love ain't real and we don't feel right. It's me or them, but you won't decide. So won't you let go? Don't wanna hear a call, another text.
Piyasayı kaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi, hatun Piyasayı kaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını. Piyasayı kaptım buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi.